Motto Futbol ekranlarından herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Atletik Gelişim ve Futbol'un katkılarıyla hazırladığımız programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün ligin heyecan dolu karşılaşmalarından biri olan Boluspor ve Kocaelispor mücadelesi öncesinde sizlerle birlikteyiz. Az sonra iki takımın son performanslarını, teknik ve taktik analizlerini masaya yatırarak sevgili Fahri abi ve Taha ile birlikte sizin için değerlendireceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar herkese.
Hoş bulduk. Selamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Sağ ol. Ceren, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Taha, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hem Fahri abiye hem de sana iyi yayınlar diliyorum. İzleyenlere de iyi seyirler diliyorum.
Evet. Teşekkürler.
Teşekkürler. Hemen hatırlatmaları yapalım, daha sonra sohbetimize devam edelim. Evet sevgili izleyenler, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek ve görüşlerinizi yorumlarda yazarak bizlere destek de olabilirsiniz. Ayrıca maç öncesi skor tahminlerinizi de yine yorumlarda bekliyoruz. Evet Fahri abi, bir kupa maçı oldu geçtiğimiz on sekiz Aralık'ta. dört sıfırlık bir galibiyet söz konusu. Nasıl değerlendiriyorsun?
Yani ben maça gittiğimde tur atlar mıyız, atlamaz mıyız? Çünkü biz biraz e, ligin, ligin derinliğine baktığımız zaman benim düşüncemle Sayın hocamızın, sevgili e, hocamızın düşüncesi çok farklı çıktı. Ve ben onun düşündüğü gibi doğruyu düşünememişim. Hoca bence mantıklı düşünmüş. Bugün e, Ufuk Hoca'yla bir antrenman sonrası bir yedi sekiz dakikalık özel bir görüşmemiz oldu. Şey dedi, bu kupaya bizim girmemiz biraz dedi çok iyi oldu dedi. Çünkü dedi forma şansı veremediğim oyuncularımızın dedi bu grup maçlarında dedi oynayacağımız üç maçta dedi hem maç performansları hem e, e, maç kondisyonu açısından dedi onların daha öne çıkması için çok yararlı olacak dedi. Ligin ikinci yarısıyla birlikte dedi. Onlar için ben dedi kupayı dedi istedim. Galip gelmeyi dedi. İlk yarı sıfır sıfır bitti ama dedi sonuçta ikinci yarı dedi e, farklı bir skor elde ettik dedi. Yani bin dört yüz altmış bir futbol takımının zaten oyuncularının çoğu da gelmemiş karşılaşmaya. Onlar da kupayı çok düşünmüyorlar ama ilk yarı e, direnç gösterdiler oyun olarak baktığımız zaman. Bir iki pozisyonları da vardı ama ikinci yarıda Boluspor daha oyunun üstünlüğünü eline alınca farklı bir skor aldı. Sıraca'nın öne çıktığı bir karşılaşma oldu. İşte haftalardır Hakan oynamıyordu. Bir hastalık geçirmişti. Neredeyse bir buçuk ay. Onunla ilgili de bir haberim vardı. Bir buçuk ay oynamamıştı. Ee, Fatih Karagümrük maçının son sekiz dakikasını oyuna dahil olmuş. Bu maçta doksan dakika oynadı. Bunlar gelecek haftalar için, ligin ikinci yarısı için e, Boluspor'un artılarıydı baktığımız zaman. E, bir taraftan da hoca şey, Babacar'a çok süre veremiyor. E, Hüsamettin çok iyi oynadığı için.
Babacar'ı doksan dakika oynattı. Maç temposunun e, devamlı doğrultusunda. Yani şans verdiği oyuncular oyun anlamında işte hocanın istediklerini vermeye çalıştılar diyebilirim.
Evet Taha, Kocaelispor kupa maçında iki kez geriye düşmesine rağmen üç ikilik bir e, galibiyetle kazanmayı başardı. Bu geri dönüşü nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, şimdi bu geri dönüşe şöyle bakmak gerekiyor. Yani Kocaeli camiası şöyle bakıyor. Son haftalarda kötü giden futbol Çorlu'da da vardı. Ee, tabii şurada bir fark var. Çorlu'ya çıkan kadroyla Kocaelispor'da son haftalarda kötü giden e, lig kadrosu arasında farklar vardı. İşte kaleciden tutun hücum hattına kadar. Ertuğrul Sağlam'ın maç sonu yaptığı basın toplantısında forma şansı bulamayan oyuncuların bazılarından negatif mesajlar aldık dediği e, gelen bilgiler arasında. Ben maçı takip edemedim. Oradan gelen bilgiler doğrultusunda e, analizini yaptık maçın. E, tabii kupada e, mücadele etmek Kocaelispor için önemli. Yine kulübün yapının, e, kulüp yapısının e, önemsediği şey burada Süper Lig için bir prova olduğunu. Çünkü kupada gelecek Süper Lig takımlarıyla hedef Süper Lig olduğu için Süper Lig ayarında maçlar oynanması hedefinde olduğu için kupada e, gruplara kalmak önemli amaçtı. E, istediğini aldı Kocaelispor ama dediğim gibi e, düşüşe geçen bir oyun var Kocaelispor'da. Buradaki kupa maçındaki tek kazanç İzmit çıkışı, Kocaeli çıkışı futbolcuların günün kahramanı olmalarıydı.
Evet. Her iki takımın da kupa maçlarından farklı galibiyet hikayeleri çıkıyor. Ee, sizce bu durum maça hazır, hazırlık sürecinde teknik direktörlerin yaklaşımını nasıl etkiliyor? Fahri abi seninle başlayalım.
Şimdi bugün mesela biz e, pazar günkü oynanacak karşılaşmanın hazırlıklarına devam edildi. E, tam, kadronun tamamına yakını e, değerlendirilemedi. Yani birkaç oyuncu yedek kulübesinde e, hocanın kafasında ilk on bir ile ilgili. E, bugün e, taktik ve teknik olarak biraz e, oyunu sahaya yansıttı Ufuk Hoca. Bireysel olarak oyuncular üzerinde durdu. E, çok soğuk bir hava vardı. O soğuk havaya rağmen oyuncuların e, antrenman temposunun düşmemesi hem hocanın açısından hem benim kenardan izlemem açısından beni mutlu etti. Çünkü biraz daha e, artık e, maç günü yavaştan yavaş yaklaşmaya başlayınca konsantrasyon üst seviyelerde olduğunu, e, takım kaptanlarının sahneye çıktığını gördüm ben e, yapılan antrenmanda. E, hoca da ve hocanın ekibi e, her detayı incelediler bu çalışmada. E, bunun e, yansıması ne, nasıl olur? E, Boluspor e, belki birazdan soracaksın. Oyun olarak e, son haftalarda belki üç haftadan bir iki mağlubiyet bir beraberlik kaldı ama oyun anlamında beni e, mutlu eden bir e, futbol sahaya yansıtıyor. doksan dakika karşılaşmaları izlediğim için. Çünkü daha önce iki üç defa e, doksan dakika içinde rakip kaleye giden bir Boluspor'la e, yedi sekiz dokuz on defa rakip kalenin e, olduğu bölgelerde oynayan bir Boluspor'u izliyoruz biz. Sadece bireysel hataların önüne geçemediğimiz için son üç haftadan beri istediği sonuçları alamıyor. Karagümrük maçında iki sıfırdan iki ikiye dönmüş. İşte Ankaragücü maçında iki sıfır geriden gelip iki iki yapmıştı. Beklenmedik bir Sakarya mağlubiyeti. E, tabii ki içeride de bir sıkıntı oluştu psikolojik olarak. Yani herkes gergin ama konsantrasyonda Kocaeli maçına daha böyle daha diri, daha inançlı çıkacaklarını düşünüyorum ben.
Evet, Taha, senin düşüncelerin neler?
Şimdi e, Kocaelispor'da tabii e, Boluspor'un aksine e, kupaya tam kadro gitti. Zaten Kocaelispor'un kadro kapasitesi ligin ilk devresi kapsamında üç kaleci dahil yirmi iki, yirmi iki kişilik bir kadroya sahip Kocaelispor. Ligin en dar rotasyonlu kadrolarından birine sahip burada. E, Kocaelispor'da şöyle bir gerçek var. Bir isim var. O da Oğulcan Çağlayan. E, ligi yakından takip edenler, Kocaelispor maçlarını da yakından takip edenler Koca, Oğulcan'ın Kocaelispor olan etkisini zaten biliyorlar ki Kocaelispor'da da geri dönüşün fişeğini, yani Çorlu'daki geri dönüşün fişeğini de Oğulcan ateşledi. Ee, burada Ertuğrul Sağlam en azından önümüzdeki maçlarda hamle oyuncularını daha da netleştirdiğine inanıyorum. Yani e, bir Beritze veya Ahmet Saat'tan e, verim beklemek yerine bir Furkan Gedik'ten verim bekleyebileceğine dair dersler çıkardı. E, Boluspor'da olduğu gibi Kocaelispor'da e, hemen maçın ertesinde pazar günkü maçın hazırlıklarına başladı. E, Ertuğrul Sağlam haftada bir idmanı basını açıyor. E, o yüzden daha halen idmanı takip edebilmiş değiliz. Yani Ertuğrul Hoca'nın ne düşündüğünü, ne yaptığını takip edebilmiş değiliz. Tabii bütün odak Bolu maçından alınacak galibiyet ve Esenler Erokspor mağlubiyetini unutturup zirve yarışında o Bandırma ile olan yarışta Bandırma'nın puan kaybetmesini beklemek olacak.
Evet, e, Kocaelispor'un bu sezon hücumda etkili bir takım olduğunu biliyoruz. Ancak Boluspor'un savunması da fiziksel ön planıyla öne çıkıyor. E, bu eşleşmede hücum gücü mü yoksa savunma disiplini mi öne çıkar ya da ağır basar? Fahri abi.
Ben deminden e, o soruyu tekrar alacağım. Sana de Taha'nın e, hoca antrenmanları açmıyor etmiyor diye düş, dedi ya. Ya benim çok abesime geliyor yani bir teknik direktörün şehir takımlarında belki Beşiktaş'ta görmüş olabilir.
<laughs>
Bursa'da şampiyonluk yaşamış hoca. Hani programın biraz gidişatını değiştireyim, biraz farklı bir şey katayım diyorum. Şimdi ta yedi yirmi dört saat efendim
Sesimiz ol Fahri abi. Sesimiz ol.
yedi yirmi dört saat takımın e, ne yaptı ne etti diye Programları yapıyor, yorumlar yapıyor ama sadece maçta görüyor, bir de haftada bir sefer antrenmanla görüyor. Şimdi, şimdi Taha abi yarın eleştiri yaptığı zaman haklı.
Evet.
Saha sahada bir şey görmüyor ki. Görmeden bazen yorum yapabiliyor. Ertuğrul Hoca da buna belki tepki gösterebilir. İşte görmeden yorum yaptı diyor. Yani görse adam farklı yorum yapacak. Ben Allah'a şükür Boluspor camiasında yıllardır içerideyim. Bizim buraya gelen teknik direktörlerle zaman zaman ters düştüğümüz ve eleştirdiğimiz zamanlar oldu ama hiçbiri hem Boluspor yönetimleri olsun, şu andaki mevcut yönetim olsun, hiçbir antrenmanı kapatmadılar. Biz hani taktik antrenmanı izleriz ama haber yapmayız mesela. Biz e, savunma çalışmasını izleriz ama haber yapmayız. Bizi açarlar. Biz, biz görürüz takım ne yaptı, ne yapmak istediğini. E, sağ olsun Ufuk Hoca da bir önceki dönemlerde Yalçın Hoca da antrenmanlar sonrasında yapılan çalışmayla ilgili briefing verir. Biz bilmediğimiz ve doğru gördüğümüz veya yanlış gördüğümüz şeyleri kendilerine aktarabiliyoruz. Ben bu antrenörlerin, teknik direktörlerin şehir takımlarında antrenmanı kapatmalarına abesle karşılıyorum. Bunu söyleyebilirim yani sadece. Sorunu tekrar alayım. Kusura bakma Ceren.
Sorumu hemen tekrarlıyorum. Kocaelispor bu sezon hücumda etkili bir takım olarak görülüyor. Ancak Boluspor'un savunması da fiziksel oyunuyla ön plana çıkıyor. Bu eşleşmede hücum mu yoksa savunma disiplini mi ağır basar?
Şimdi savunma, Boluspor savunmasına bakacak olursak aynı dizaynda bir savunma oyuncularımız var. Zaman zaman Ali oynuyor, işte Hakan hastalıktan çıktı. Hakan e, oynuyordu bek pozisyonunda. Sadece Fethi hamlesi yapıldı ama bizim geçen seneki savunma oyunumuz daha öne çıkan bir oyundu. Hem skora ve hem rakip karşılamaya. Bu sene tam tersi, ofansif konuda üçüncü bölgede daha hareketli, daha çok pozisyon bulan bir takım var. Kocaelispor'un e, açısından baktığımız zaman Kocaelispor futbol takımının geçen seneye göre ofansif oyunu bence geçen sene daha farklı bir ofansif yapısı vardı Kocaelispor takımının. Şimdi baktığımız zaman bazen bir sıfır bitiyor, bir bir bitiyor. Yani Kocaelispor takımı çok gol atamıyor baktığımız zaman. Ne kadar atak oynamaya çalışsa bile rakip alanda etkili pozisyonları net olarak sahne almadığı için e, skora da yansıyor. Bir de Ertuğrul Hoca'nın kusura bakmasın zaman zaman hamle oyuncularında yanlış tercihleri Kocaelispor'un bugün e, averajda ikinci sırada olduğunu gösteriyor. Yani hem savunma Boluspor açısından hem e, Kocaelispor'un ofansif açısından forvet konusunda çok ters bir maç olacak.
Evet.
Boluspor takımı son haftalardaki savunması bu maçta kendini göstermek isteyecek. Kocaelispor'un e, çok isimli oyuncular rağmen ama o isimli oyuncular geçen seneye göre daha böyle agresif bir oyun tercih etmiyorlar. Benim yorumum böyle. Daha buna nasıl cevap verebilir bilmiyorum tabii ki. Ama geçen sene mesela Amaral e, bir de Kandeyir vardı mesela. Bugün kadroda olması gereken oyuncular Kocaelispor'da şampiyonluğu oynuyorsa. Berisse'nin yüzüne bakmıyordu hoca. Berisse'nin şu anda zaman zaman ilk on birde oynatıyor, zaman zaman bench'te bekletiyor. Yok, gitti gelleri oluyor. Ben çok hayretle karşılıyorum Ertuğrul Hoca'nın e, değerlendirmeleri. Yani iki tane Amaral'la diğer oyuncuyu yani göndermesi çok büyük e, yara verdi takım kadrosu içerisinde.
Taha, sen ne düşünüyorsun?
Ee, şimdi Fahri abinin söylediği şeyi önce ben de değineyim. Kocaelispor'un geçen sezonki hücum aksiyonlarıyla bu sezonki hücum aksiyonları arasında çok büyük fark var. Ee, yani geçen sezonu ikiye bölmemiz lazım. Tanke öncesi, Tanke sonrası. Tanke ve Tanke sonrası diye. Tanke varken Kocaelispor geçen sene hücum organizasyonlarında çok daha efektifti. Çünkü Tanke e, hani futbol deyimiyle vurduğunu deviren bir oyuncuydu. Yani topu aldığı an yanına kimseyi yaklaştırmaz, top kaptırmaz bir oyuncuydu. Tanke'den sonra gelen e, Gürcistanlı oyuncu, Gürcü oyuncuların zaten Kocaelispor'u e, daha kötüye götürdüklerini, işte Rami Şedeyev'in daha kötüye götürdüğünü hepimiz biliyoruz. Bu sezonki Kocaelispor'a baktığımızda sezonun ilk maçında golle, gol ve asistle başlayan bir Marco var. Ardından yaşadığı sakatlık, işte kaburgasından olduğu ameliyat, Sakarya maçında aldığı men cezası bir anda Kocaelispor'da ilk olarak okları Ahmet Saat'a çevirdi. Ahmet Saat'tan da istediğini alamayınca üçüncü bir alternatif Oğulcan Çağlayan ortaya çıktı. Şu an yedi golle takımın en golcüsü. Kupada da gol attı. Toplam sekiz golü var. Kocaelispor'un geçen sezondan beri gelen bir bitiricilik sorunu var. Geçen sezonun ikinci yarısından beri bu takımın açık bir şekilde bitiricilik sorunu var. Yani Marka dediğimiz oyuncu, yani çok fizikli bir oyuncu. Yani boy olarak uzun boylu, heybetli, asıl yanına yak-, futbolcu yaklaştırmaması gereken oyuncu. Ama ya kaçıyor ya topla buluştuğunda çok naif kalıyor. Çok nazik davranıyor topa. Yani yürüyerek üç adım ekart edebilecek bir oyuncu istenilen performansı veremiyor. Yine top iş Oğulcan'a düşüyor. Esenler Erok maçında Oğulcan on numara başladı. Bir anda dokuz numarada bulduk Oğulcan'ı. Yani o yüzden e, Fahri abinin dediğine katılıyorum. Kocaelispor'un or- e, hücum organizasyonlarında e, bir fark var. E, onunla beraber ben e, şunu söyleyeceğim Kocaelispor'un oyununda. Kocaelispor geçtiğimiz sezondan beri ne hikmetse dış saha oyununu daha iyi oynuyor. Bu belki Kocaelispor'un oyununa Bolu deplasmanında biraz daha etmen olabilir.
Evet. Fahri abi, Ufuk Hoca kupa maçında başarılı bir oyun planı ile öne çıktı. Sence aynı strateji Kocaelispor'a karşı da işe yarar mı?
Yani karşısında Kocaelispor takımı var. Yani çok zor bir karşılaşma. Bir tarafta da çok diri, dinamik bir Boluspor var. Yani üçüncü bölgede daha etkili olan bir Boluspor var. Yani korkusuz bir oyun oynuyor Boluspor. Sadece bireysel hataların önüne geçemiyor. Yani üç maçta alınan sadece bir puan bireysel hataların ön plana çıktığı karşılaşmalardı. Biz hayretlikle izliyoruz. Yani hoca da çok bu konuda e, üzülüyor. Çünkü oynadığı oyunun belki Süper Lig'de bile e, diyecekler ki ya çok abartıyorsun diyecekler. Süper Lig'de bile ofans anlamında etkili olan takım göremiyorum ben Boluspor'un oynadığı oyunsal, oyunsal olarak. Sadece skoru buluyor Boluspor. bir iki yapıyor veya iki sıfır geriye düşüp iki sıfırdan sonra iki iki yapıyor. Bireysel hataya çözüm bulamadığı için puanlar kaybetti. Yani üç maçta kaybettiği, belki iki bire, berabere kalsa üç maç alsa şu anda dördüncü. beşinci Boluspor takımı. Onun için Boluspor için bu bir viraj maçı. Hoca oradaki oyuncularına verdiği taktik uyguladı ve oyuncular da kendini göstermeye çalıştılar. O kadro arasındaki bu kadrosu çok farklı bir yapıyla sahaya çıkacaklar. E, tabii ki başarılı olmak isteyecek Ufuk Hoca. üç puan almış isteyecek bu karşılaşmadan. Yani bir puan bile Boluspor için sıkıntılı bir sürecin içerisinde olduğunu gösterir.
Evet. Evet. Ta Kocaelispor Lig'in zirvesini oynayan bir ekip olarak Boluspor karşısında hem ofansif hem de defansif olarak nasıl bir denge kurmalı? Risk almalı mı yoksa kontrollü mü oynamalı?
Ee, şöyle söyleyeyim, az önce kurduğum cümleden devam edeyim. Dediğim gibi Kocaelispor oyun anlamında dış saha oyununu iç saha oyununa göre daha iyi oynuyor. Yani deplasmanda daha iyi oynayan bir takım. Ee, bunu da biz biraz iç sahada oluştur-, oluşan taraftar baskısını, e, üzerlerinde oluşturduğu etkiden dolayı söylüyorum. O yüzden dış sahada riskli oyundan ziyade daha rahat oyun oynayabileceğine inanıyorum Bolu'da. Ee, hücum ve savunma şeylerine gelirsek Kocaelispor'da maç öncesindeki tek eksik Apindangoye e, düz koşulara başladı ancak e, ilk devrenin son maçı olan Keçiören Gücü maçına yetişebileceği gelen bilgiler arasında. Savunmada Tarkan ve Caner Osman Paşa ikilisini bekliyoruz ama e, İzmit'in öz değerlerinden biri Onur Öztonga. O da e, hem Malatya maçında hem de kupa maçında, Çorlu maçında ilk on birde süre buldu ve e, süre bulduğu bu iki maçta da e, gol katkısında da bulundu ve e, savunmada da iyi bir iş çıkardı. Yani çok düşük bir ihtimal belki Tarkan'ı altı numaraya çekerek e, Onur Öztonga ile savunmada başlayabilir. Ya iki farklı savunma dinamiği var. Tarkan Caner'le başlarsa onların önünde oynatacağı e, altı sekiz önemli burada. Ben e, Vukovic'i beklemiyorum. Cihat'ı bekliyorum. Hücum hattına bakarsak hücum hattında Kocaelispor'da çok bir değişim olmayacak. Yani Esenler Erokspor maçındaki hücum hattı neyse Kocaelispor'un yine o çıkacaktır sahaya. Ee, yani e, Barış Alıcı'nın ben Berit'le çok değişeceğini zannetmiyorum. Yine Barış Alıcı'yla başlayacaktır Ertuğrul Hoca. Ee, biraz daha dengeli mi oynar, riskli mi oynar? Dengeli oynayacağını düşünüyorum ben Bolu'da Kocaelispor'un.
Evet, Boluspor'un genç oyuncuları da e, öne çıkıyorlar. Özellikle kupa maçında dikkat çeken Siraçhan Nas gibi isimlerden neler bekliyorsun Fahri abi?
Yani Sıraçan'la ilgili bir haber yaptı mesela. Kafalarda soru işareti bıraktı dedi mi? Evet, hocanın kafasında da soru işareti oldu. Sadece Karagümrük maçında süre almıştı. Ondan önceki maçlarda süre aldı. Hoca ondan çok şeyler bekliyor. E, dünkü maçta da ilk on birde başladı. Çok önemli iki tane gol attı. O kilit pasları, çabukluğu, dinamizmi, yani üçüncü bölgeyi takımı daha çok taşıması Ufuk Hoca'nın işini zorlaştırdı. Yani şimdi desek ki her hafta klasik bir oyun düzeni var, oyuncu yapısı var Ufuk Hoca'nın. Ama kupa maçında aldığı bu verim, istek Ufuk Hoca'nın kafasını karıştırdı. Şimdi yarın nasıl bir taktik antrenmanı yapacak? Çünkü yarın artık e, kupa maçında oynamayan, oy, oynayan oyuncular da tamamen takım içine katılacaklar. Tam takım çalışacak. Orada işte Ufuk Hoca bazı e, değerleri değiştirebilir mi? Çünkü Boluspor'un sakat oyuncuları da var mesela. E, o sakat oyunculardan sonra sarsıntı yaşadı. Yani Ankara Gücü maçıyla birlikte. E, Sıracan çok önemli iki tane ve televizyonlarda izlenmesi lazım bu gollerin. O da onun şanssızlığı. E, Feyyaz Uçar'ın bir sözü var. Bolu'da attığım gol tarihindeki golcülüğümün en iyi gollerinden bir tanesi ama kamera görüntüsü yok dedi. Sıracan'ın da dünkü attığı iki gol de kamera görüntüsü yoktu. O da onun şanssızlığı ama e, dün müthiş bir e, oyun ortaya koydu Sıracan.
Evet. Ertuğrul Hoca bu maç için yapacağı hamleler neler olabilir Taha? Özellikle deplasman oyununda nasıl bir planla sahada olması bekleniyor?
Ya dediğim gibi dengeli bir Kocaelispor bekliyorum ama e, burada Boluspor'un Kocaelispor'u nasıl karşılayacağı da önemli. Yani e, ben her zaman söylerim, ev sahibi ekip konuk ekibe göre biraz daha avantajlı yani. E, ev sahibi olmanın verdiği o avantajla daha önde baskı kuran bir Boluspor görür, görürsek e, savunmada kalan bir Kocaelispor görüp ondan sonra atak çıkan, yani bir ilk on on beş dakika rakibini kendi savunmasında ağırlayıp gol yememeye çalışıp ardından hücuma çıkacak bir Kocaelispor izleyebiliriz. Bununla beraber yani dediğim gibi bir kere ben on birde çok bir değişiklik beklemiyorum. Yani hamleden e, olarak. Belki bir Vukovic'i kenara çekip Yusuf Cihat Çelik de başlayabilir ki ben açıkçası bunu bekliyorum veya e, Vukovic Pedrinho altı sekiz ile başlayıp on numara oynayan Oğulcan'ı kanada çekerek Cihat'ı on numarada oynatabilir. Yani açıkçası ben Yusuf Cihat Çelik'i ilk on birde bekliyorum. E, maçın gidişatına göre de yapacağı hamleler zaten Ertuğrul Hoca'nın belli. Yani yayının başında da bahsettim. Kocaelispor rotasyon anlamında ligin en dar kadrolarından birine sahip. Yani kimi hangi dakikada alacağı o da belli yani. E, altmıştan itibaren genelde Ertuğrul Hoca oyuncu değişikliği yapar. İşte Mio Çaktaş'ı oyuna alır, Furkan Gedi'yi oyuna alır, e, duruma göre Ahmet Saat'ı oyuna alır. Yani bu üç değişiklik mesela garantidir Kocaelispor'da ama dediğim gibi ben özellikle ilk on birde bir Yusuf Cihat Çelik'in oynamasını bekliyorum bu hafta Bolu'da.
Evet. Peki e, Boluspor'un teknik direktörü Ufuk Hoca bu maçta hangi oyuncuları sahaya sürebilir Fahri abi?
İşte kırmızı çizgi biliyorsun, geçen yayınımızda söyledik. Şimdi e, şöyle diyeyim, yani Taha ile benim aramdaki e, sadece fark, Taha haftada bir gün izleyebiliyor.
Evet, evet.
Ben haftanın altı gün antrenman izliyorum. E, etik olarak benim hocanın yaptığı oradaki taktik değişiklikleri, oyuncu değişikliklerini söylemem. Ben biraz gazetecinin dışında olaya taraftar gibi de bakıyorum. Ben burada bu oyun dizilişine, oyuncularla ilgili çok yorum yaparsam e, oradaki samimiyete, oradaki işte hani futbolda da yatak odasına ihanet etmiş olurum. Onun için hocanın kafasında bir on bir var zaten. Genelde bunu herkes de biliyor. Ama çok derinlere inmem. Benim e, olmazsa olmazım yani bu yayınlarda. Seninle de daha önce yayın yaptık. İşte Tahir'le de bizim Süper Lig'de yaptığım zaman ben kadro olayına canlı yayınlarda fazla girmek istemiyorum.
Belki dedim bu sefer ağzından alabiliriz <laughs> ama olmadı. Neyse, canın sağ olsun abi.
Evet.
Peki Taha, senden bir şey alabilecek miyiz?
Alırsın be izle. Yani zaten Kocaelispor'un on biri bellidir. Yani birinci ligi yakından takip eden çoğu kişi Kocaelispor'un on birinin büyük bölümünün en azından savunma hattını ve ileri ucunu e, kolay kolay yazabilir. Gökhan, Ahmet Oğuz, Caner, Tarkan, Muharrem bunlar zaten sabit. Önlerinde ben Cihat, Pedrinho, solda Mendes, sağda Barış, on numara, daha doğrusu on veya şey gizli dokuz Oğulcan Çağlayan, ileri uçta da Marcao'yu görürüz diye bekliyorum Kocaelispor'da. Zaten yani bu da Kocaelispor'un sezon başından beri hem klasik oyun düzeni hem de klasik on bir yani.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Ee, bu X odalarda sohbet odaları açacağız ama bazen Kocaelispor'un değerli e, tribüncülerin grupları, e, odalarına giriyorum, sohbet ediyorum. Sezonun dördüncü, beşinci haftasıydı veya üçüncü haftası. Ya dedim Kocaelispor çok ağır oynuyor dedim. Bu kadro yapısına, bu yıldızlara göre dedim. Yani bazen dedim çok çabuk oynuyor, bazen dedim çok ağır oynuyor, ayağı top oynuyor dedim. Yani bu maçtan sonra Ertuğrul Hoca Bolu'da puan kaybettiği takdirde koltuğu sallanır mı? Geçtiğimiz sezon hangi haftada gitmişti hocam?
Bolu maçından bir sonraki maç gitti abi.
<laughs> Onun için, onun için sordum.
Yani Bolu'nun havasını aldı da gitti Ertuğrul Hoca geçen sezon.
Evet.
Ee, ya ben şöyle söyleyeyim. Ertuğrul Hoca'nın Adana Spor maçında da koltuğu sallandı. Yeni Malatya Spor maçında da koltuğu sallandı. Erok Spor maçında da koltuğu sallandı. Yani e, işte ben yerelde de Kocaeli'de televizyonda program yapıyorum. Gelen yorumlara baktığımda da, yazdığım köşe yazısının altına gelen yorumlara baktığımda da Ertuğrul Hoca'nın altından koltuğu çeken çok fazla insan var. Ama yönetimin şu an aldığı karar, pazartesi günü yaptığı toplantı, Esenler Erok mağlubiyetinden sonra aldığı karar Ertuğrul Sağlam'la yola devam etmek yönünde. E bir de şu var şimdi, e, hem Ertuğrul Hoca söylüyor hem yönetim söylüyor. Bütün kadroyu Ertuğrul Sağlam yaptı. Ve şu an Ertuğrul Sağlam'ın yaptığı açıklamalardaki tek haklı bulduğum tez, tek haklı bulduğum konu şu an lig bitse Kocaelispor direkt olarak Süper Lig'de. Öyle ya da böyle yani makas açılmış olsa, e, bir altıncı yedinci olsa koltuk sallanmayı bırak koltuğun ayağı kırılmış olurdu büyük ihtimalle.
Öyle.
Ama şu an ne yönet bence yönetim de o topa girmek istemiyor. Çünkü e, geçen sezon yollar ayrıldı. Tamam, tam yolların ayrıldığı dönemde de maalesef e, amiyane tabirle, kaba tabirle vasıfsız futbolcular transfer edildi. O da Mustafa Gürsel'in şanssızlığıydı. Kimisi Ertuğrul Sağlam gitmeseydi dedi. O yüzden ben çok şu an hala bir koltuk sallanacağını zannetmiyorum. Yani koltuk ancak şöyle sallanır. Kocaelispor ilk ikiyi kaybeder. Üçüncü, dördüncülük yarışında iyice erir gider. Yani geçen sezon ikinci yarıda yaşadığını yaşar. Ancak öyle Ertuğrul Sağlam'ın koltuğu sallanır ve koltuğun ayağı kırılır yani.
Teşekkür ederim.
Evet, ben şimdi sizden son olarak skor tahmini istiyorum. Fahri abi, sence bu karşılaşma kaç kaç biter?
Yani ben skor olarak değil de biz, ben biz kazanacağız diyorum.
Taha, sen ne düşünüyorsun?
Şimdi Fahri abi canlı yayınlarda on bir vermiyorum dedi ya. Ben de canlı yayınlarda skor vermeyi hiç sevmem, biliyor musunuz?
Ama olmaz ki böyle ya.
Hiç sevmem. Ama şöyle söyleyeyim, e, ben her iki takımın da gol bulacağı bir maç olarak değerlendiriyorum. Ama gönlümden geçen bir sıfır olsun. Kocaelispor kazansın yani.
Evet, heyecanlı bir karşılaşma olacak. Artık gözler yirmi iki Aralık'ta. Teşekkür ediyorum katılımlarınız için, yanıtlarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bekliyorum maça. Erken gel misafir.
İnşallah orada olacağım.
İnşallah abi.
Erken gelin misafirim. Sen zaten Bolu'dasın.
<laughs> Evet. Motto Futbol temsilen orada olacağım inşallah. Evet.
İnşallah.
Sevgili izleyenler, programımızın artık sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağıda yorumlarda siz de skor tahminlerinizi bırakabilirsiniz. Bir sonraki programa kadar hoşça kalın.